Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoma da hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber iki tane su deneyim var. İkisi de birbirinden mükemmel arkadaşlar. Şimdi bu iki tane su deneyim ikisini de deneyeceğiz. İlk arkadaşlar su geçirmez el. Diğeri ise suyu ters çevireceğim ama dökülmeyecek. Gerçekten efsane bir video olacak. Sizden bu videoya yirmi like bekliyorum. yirmi like gelirse mutlaka ikincisini de çekeceğim arkadaşlar. Ee, atın. Atabildiğiniz kadar like atın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayanlar da şimdi abone olsun. Hadi o zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar ben gördüğünüz gibi burada bir tarçınımız, burada da kaşığımız var. Kaşığımız ile tarçınımızı alıp onun üstüne e, kaplayacağız arkadaşlar. Sonra da elimi sokacağım, ıslanmayacak. Sonra da arkadaşlar ben size bir tane üstüne tarçın koymadan suya sokacağım. Nasıl ıslandığını, nasıl ıslanmadığını görmüş olacaksınız. Başlayalım. Önce açtım arkadaşlar. Aldım kaşığımı. Kaşığı kaplamayacak. Üstünü kaplasın yeter, gerisini atacağım arkadaşlar. Üstünü kaplasın bana yeter. Bakın üstünü kapladı şu an. Yeter. Şimdi deneyeceğiz. Geri sokuyorum baş e, parmağımı. Dipleri indireyim iyice. Çekiyorum. bir, iki, üç. Al ya, ıslak değil. Gördüğün gibi. Bakın gördüğünüz gibi ıslak değil. Gördüğünüz gibi elimde hiçbir ısla, ıslaklık yok arkadaşlar. Ben bunu çok beğendim ya. Ama ikincisi daha muhteşem. Suyu dökeceğim. Elim ıslan şey akmayacaksa. Şimdi biz gördük arkadaşlar, elim ıslanmadı. Şimdi ise bunu kuru halini getireceğim. Sadece su elimi sokacağım. Hadi o zaman onu da getireyim. Bekleyin. Evet arkadaşlar, şimdi de kuru su getirdim. Hemen yapıyorum arkadaşlar. Bakın bunu dibe kadar indirdim. Akıyor elimden su. Şimdi bunu deneyelim bir de. Bakın bundan su mu akmıyor. Buna bakalım. Su akıyor. Ama bundan ise arkadaşlar hiçbir şey akmıyor. Gerçekten bu video çok güzel oldu. Bir daha gösteriyorum. Su akıyor. Ee, evet. Bunu da koyalım. Arkadaşlar bunda arkadaşlar elimizi soktuğumda bu ıslanmıyor arkadaşlar. Alın. Islanmadı. Şimdi de bunu deneyelim.
Akıyor. Şimdi ikinci deneyimize geçelim arkadaşlar. Evet, şimdi ikinci deneyimize geçtik. Gördüğünüz gibi ağzına kadar dolu bir su var. Hatta ben bunu size göstereyim. Taşıyor su. Çünkü ağzına kadar dolu arkadaşlar. Şimdi bunu göstereceğim. Bunu ters çevirdiğimde akmayacak. O zaman hadi başlayalım. Bakın emdi. Çünkü başı ıslak olduğu için. Şöyle yanları da insin. Dikkatli olacağım arkadaşlar. Başını koparmamaya. Şöyle koptuğan akarsu. Aynı yapıştırıcı gibi. Bakın aynı yapıştırıcı. Şöyle döndür. Şöyle döndür. Şurası mı? Şöyle döndür. Oldu herhalde. Tamam. Şimdi arkadaşlar yaptım. Gördüğünüz gibi ağzı peçeteyle kapalı. Şimdi buna çevireceğim. Akmıyor. Şuradan e, peçete ıslak olduğu için akıyor. Normalde su akmıyor. O damla damla akabilir. Normalde siz böyle bekliyordunuz. Şarıl şarıl akmasını ama akmıyor arkadaşlar. Damla damla akıyor. Bu deney de çok güzel oldu arkadaşlar. En beğendiğim de bu. Bakın yine göstereyim. Akmıyor bildiğiniz. Bugünkü videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Gerçekten buna yirmi like atarsanız çok emek var arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.